Merhaba çocuklar. İkinci tarama sınavımızın İnkılap Tarihi 1. sınavın 21. sorusunda Mustafa Kemal Selanik Mülkiye Rüştiyesi'nde devam ederken komşunun oğlu Ahmet askeri rüştiye gidiyordu. Ahmet'i üniformayla gördükçe kendisi de giymeye heveslenmiştir. Bunun üzerine askeri rüştiye girmek istemiş ve annesine sezdirmeden gizlice sınava girmiş ve bu sınavı kazanmış. Daha sonra annesini ikna ederek askeri rüştiye, yani askeri ortaokula başlamıştır. Buna göre Mustafa Kemal'in askeri rüştiyesine gitmesindeki etkili olan faktör sosyal çevredir. O yüzden Mustafa Kemal komşularından etkilenmiş, yani yaşadığı çevreden etkilenmiştir. Cevabımız Adana seçeneği. Sınavımızın ikinci sorusu, yani 22. soruda Mustafa Kemal'in doğup büyüdüğü şehir olan Selanik, Balkanlarda yer alan önemli bir liman kentiydi. Farklı milletlerin bir arada bulunduğu bu şehirlerde çeşitli dillerde gazete ve dergiler yayınlanırdı. Burada bu bilgilere dayanarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Şimdi doğup büyüdüğü şehir olan Selanik, Balkanların önemli bir liman şehriydi derken Selanik'in ulaşımının iyi olduğundan, önemli bir liman kentiydi derken ekonomik olarak gelişmiş olduğundan, farklı milletler bir arada bulundu derken oranın çok uluslu bir şehir olduğundan, çok uluslu bir şehir olduğu için de aynı zamanda kültürel zenginliğinin fazla olduğunu ve çeşitli dillerde gazete ve dergiler yayınlanır derken de basın yayın hayatının gelişmiş olduğunu göstermektedir. Yani Selanik farklı milletlerin bir arada yaşadığı, kültürel zenginliğin fazla olduğu, basın yayın hayatının gelişmiş olduğu ama halk arasında çatışmanın çok olduğu bir şehirdir diyemeyiz. Yukarıdaki bilgide böyle bir durumdan söz edilmemiştir. Halk arasında çatışmanın çok olduğu diye bir seçenek yoktur. Yani cevabımız Denizli seçeneği. 23. sorumuzda yukarıda Mustafa Kemal'in görev yaptığı şehirler sırasıyla aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Mustafa Kemal'in ilk görev yeri biliyoruz ki Şam 5. Ordu. Şam'ın ilk seçenekte olduğu sadece B seçeneği var. Bu şehirde 31 Mart olayını hareket ordusunda görev alarak bastırmıştır. Biliyorsunuz ki 31 Mart isyanı İstanbul'da Osmanlı'nın başkentinde görülmüştür, çıkmıştır. Üçüncüde ise bu şehirde gönüllü olarak Şerif Takma lakabı, takma ismiyle gazeteci kılığında gittiği ülkede bugünkü Libya, o zamanki adıyla Trablusgarp'tır. Yani cevap seçeneğimiz B seçeneğidir.
24. Soruda yukarıdaki verilen bilgilere göre Selanik ile ilgili verilenlerden hangisine ulaşılamaz? Mustafa Kemal'in doğduğu Selanik şehri çeşitli din ve milletlerden oluşan nüfusu da renkli bir yapıya sahipti. Selanik'te Türkler, Rumlar, Bulgarlar, Sırplar gibi çeşitli milletler yaşamaktaydı. Selanik'in konumu gereği Avrupa'dan çok çabuk etkilenmesi, Osmanlı Devleti'nin Selanik'i kontrol altında tutmasını güçlendirmiştir. Yani güçleştirmiştir, zorlaştırmıştır. Yukarıdaki verilen bilgilere göre Selanik'le ilgili hangi bilgiye ulaşılamaz? Zengin bir liman şehri olduğuyla ilgili burada yukarıda böyle bir bilgimiz yok. Din birliğinin olmadığı, yani farklı milletler bir arada yaşadığına göre din birliği yoktur. Kültürel bakımdan zengin mi? Evet, Selanik Avrupa'dan çok çabuk etkilenen, Avrupa'dan etkilenen kültür bakımından zengin bir şehirdir ve Avrupa'dan hızlı etkilenmiştir. Çünkü Avrupa'ya açılan bir kapıdır. Osmanlı'nın Avrupa'ya açılan kapısıdır. Ama burada Selanik'in zengin bir liman şehri olduğuyla veya işte demiryolu bağlantısının olmasıyla, yani ekonomik olarak zengin bir şehir olmasıyla ilgili bir bilgi yoktur. Cevabımız A seçeneğidir. 25. soruda bu metne göre Selanik şehrinin hangi özelliğine değinilmemiştir? Selanik şehri birçok milletin bir arada yaşadığı bir şehirdi. Yani Selanik'in nüfus yapısına, sosyal yapısına değinilmiştir. İşlek bir liman ve işlek yollara sahip olması onun ekonomik olarak gelişmiş bir şehir olduğuna vurgu yapılmış, yani ekonomiyle ilgili bilgi verilmiştir. Gazete ve dergiler çıkmış, kültürel yapıda gelişmiştir derken kültürel alanda da bir bilgi vermiş ama siyasi alanla ilgili yukarıdaki bilgide böyle metinde böyle bir bilgi yer almamaktadır. Yani cevap seçeneğimiz Bursa seçeneğidir. 26. soruda Mustafa Kemal'in söylemiş olduğu bu söze bakılarak onun hangi kişilik özelliği hakkında bilgi verilmiştir? Ben size savaşmayı değil ölmeyi emrediyorum. Biz ölünceye kadar geçen zaman içinde yerimizi başka kuvvetler, başka kumandanlar alacaktır derken Mustafa Kemal vatanı için ölmeyi emretmiştir askerlerine ve Çanakkale Savaşı'nda söylediği bu sözde Mustafa Kemal'in vatansever özelliğini göstermektedir. Vatanı için askerlerden gerekirse canlarını feda etmelerini istemiştir. O yüzden bu özellik Mustafa Kemal'in vatansever, milliyetçi özelliğidir.
Geçtik 27. soruda yukarıdaki bilgi göz önünde bulundurulduğunda aşağıdakilerden hangisi bunu doğrular niteliktedir? 1789'da gerçekleşen Fransız İhtilali sonucunda milliyetçilik akımı çıkmış ve bu akımdan en çok çok uluslu imparatorluklar, çok uluslu devletler etkilenmiştir. Olumsuz etkilenen devletlerden biri de Osmanlı Devleti'dir. Bu durumda yani Fransız İhtilali'nin yaydığı milliyetçilik akımından en çok Avusturya Macaristan İmparatorluğu ve Osmanlı Devleti gibi çok uluslu imparatorluklar etkilenmiştir. Ve Osmanlı'ya karşı azınlık isyanları başlamıştır. Özellikle Balkanlarda Sırp, Rum, Bulgarlar, Arnavutlar gibi çeşitli uluslar Osmanlı'ya karşı bağımsızlıklarını ilan etmek için adeta bir yarışa girmiştir. Yani Balkanlardaki isyanlar Fransız İhtilali'nin yaydığı milliyetçilik akımının Osmanlı'ya ne kadar olumsuz etki yaptığını göz önüne sermektedir. Yani cevap seçeneğimiz Bursa seçeneği. 28. sorumuzda Osmanlı Devleti aşağıdaki verilen önlemlerden hangisini özellikle başkentini korumak adına almış olabilir? Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı ilk başladığında tarafsız kalmayı tercih etmiş ve bu yönde bazı adımlar atmıştır. Örneğin seferberlik ilan etmiştir. Örneğin tarafsızlığını ilan etmiştir. Hatta ekonomik olarak rahatlamak amacıyla tek taraflı olarak kapitülasyonları kaldırdığını ilan etmiştir. Ve İstanbul ve aynı zamanda Çanakkale Boğazı'nı yani boğazları savaş gemilerinin geçişine kapatmıştır. İstanbul'u korumak amacıyla boğazları trafiğe kapatmış ve boğazları trafiğe kapatarak İstanbul'un güvenliğini sağlamaya çalışmıştır. O yüzden cevap seçeneğimiz Adana seçeneği. 29. soru. Aşağıda verilenlerden hangisi Birinci Dünya Savaşı'nın genel nedenleri arasında yer almaz? Birinci Dünya Savaşı'nın 3 tane genel nedeni vardır belli başlı. Bir, ham madde ve pazar yarışı yani sömürgecilik yarışı Birinci Dünya Savaşı'nın genel sebebidir ve en önemli sebebidir. Fransız İhtilali'nin yaydığı milliyetçilik akımı Birinci Dünya Savaşı'nın genel nedenlerinden bir tanesidir. Ve devletler arasındaki bloklaşma ve silahlanma yarışı da Birinci Dünya Savaşı'nın genel nedenlerinden birisidir. Ama İngiltere ve Almanya'nın arasındaki sömürge rekabeti yani ekonomik rekabet İngiltere ve Almanya arasındaki bir sebep olduğundan özel bir nedendir. Yani Birinci Dünya Savaşı'nın özel nedenlerinden bir tanesidir. Yani cevabımız C seçeneği.
Sınavın 30. sorusu ve İnkılap tarihinin son sorusu. Yukarıdaki bilgi parçasına göre aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur? Almanya ve İtalya siyasi birliklerini tamamladıktan sonra sanayilerini ve ordularını güçlendirerek yeni dünyadaki sömürge yarışına katıldılar. İtalya, Kuzey Afrika ve Batı Anadolu'daki topraklarına göz dikmişken Almanya ise nüfusunu daha da güçlendirmek için Osmanlı Devleti ile müşterek olup bu ülkeye yatırım yapmıştır. Yani Osmanlı Devleti ile ortak olmaya, ona sıcak davranmaya çalışmıştır. Yukarıdaki bilgi parçasına göre aşağıdakilerden hangisinin cevabı yoktur? A'da Almanya Osmanlı Devleti ile nasıl yönlü ilişkiler kurmuştur? Yani Osmanlı Devleti ile müşterek, ikili, karşılıklı nüfuzunu korumak amacıyla Osmanlı ile nasıl bir tür ilişki kurduğu burada anlatılmıştır. B'de İtalya siyasi birliğini tamamladıktan sonra hangi alanlara doğru yönelmiş? İtalya, Kuzey Afrika ve Batı Anadolu'daki sömürgelere göz dikmiştir. Yani sömürgecilik arayışına yönelmiştir. C seçeneğinde ise Osmanlı Devleti'nin Batı Afrika'daki yatırım alanları nelerdir? Yani burada Osmanlı Devleti'nin Batı Afrika'daki, yani Afrika kıtasının batısında bir yatırım yaptığıyla ilgili bir bilgi yer verilmemiştir. Yani cevap seçeneği C seçeneğidir ama D seçeneğine de bakalım. D'de siyasi birliklerini tamamladıktan sonra sanayi ve ordusunu geliştiren ülkeler hangileridir? Siyasi birliğini geç tamamlayınca Almanya ve İtalya aynı zamanda sömürgecilik yarışına başlamıştır. Bu sorunun da cevabı bulunmaktadır. Yani cevabımız C seçeneğidir.